Merhaba YouTube. Supermarket Simulator'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Güzel bir market açılışımızı yapalım hemen birlikte. Hemen işe koyulalım. Kasamız da açık. Stoklar da full. Gördüğünüz gibi. Yeniledim hepsini. Biraz yenilik şey olmadı ama şuralar kaldı. Onlar da büyük ihtimalle depodadır diye düşünüyorum. Şimdiden işimiz gücümüz rast gitsin. İyi seyirler dilerim. Otomatik kasalar da bizi çok rahatlattı bu arada. Gel vatandaş gel gel gel, açık açık. Bak abim yaz sıcağını kazağını giymiş. Kan değerleri düşük galiba. Ablam pahalı değil ya. Pahalı mı? Evet pahalıymış. Hadi yedi on yapalım. Şimdi ondan da gidip pahalı demezsin. Ha iyi. on yirmi. Dur. Bak adam hiç kasiyerle uğraşmadı, görüyorsunuz değil mi? Direkt ot- direkt otomatik kasaya gidiyor. Çağ gelişti abi. Bu arada yeni ürünler alacağım. Eğer kas şeyi dükkanı büyütebilirsem. Dükkanı büyütmek de bayağı bir şey. Dükkanı büyüttüğüm takdirde şey alacağım. Neydi onun ismi ya? Şu raflardan. <clears throat> Bebeğim. Ne haber? Geçen en çok alışveriş sen yapmıştın. Hala aklımdasın. Abim orada kasa var ya. Hoş geldin yakışıklı abim. yirmi beş bir iki üç bir bir. Ablam o keki var ya, bir yere sıkıştıracağım ya inşallah. Biliyorsun. Ne kadar büyütsek de dükkanı ama yine de raflar stok çekiyor yani. Full çekiyor.
Vallahi akın akın gidiyor ya şu anda. Cepleri biraz yakacağız ama yapacak bir şey yok. Abi indirime bindirime bundan sonra, bu saatten sonra gidemem hiçbir şekilde. İndirime gidersem ben havayı yakacağım. Yani stokları her seferinde bitirdiğim zaman yenilesem de benim en azından cebimde para kalması gerekiyor. Ki şu on bir bin tamamlayabileyim. Bulsan şaşırdım zaten. Nasıl bulamadın? Oo bebeğim beli açmışız. Bak ablayı görüyor musun? Direkt girer girmez alıyor. Şimdi şuradan bir çıkalım. Şuraya yine de açık ya da kapalı dursun. Şunların etiketlerine bakalım. yedi olmuş. Hadi bunu yedi yapalım. Bu kaçmış? yirmi bir normal. Bu da normal. Sen de normalsin. Demek ki alıcıda bir sorun var. Pahalı diyor. Aslında o kadar pahalı bir yanı yok. Bir tane yağ alalım. Ya da ürünleri bitirelim. Ondan sonra ben kendim stoklarım ya. Ya da şimdi alıverelim ya. Bir tane yağ alalım. Geldim yakışıklı abim. Hoş geldin. seksen yedi elli. Güle güle. Hoş geldin ablam. on bir yirmi beş. Güle güle. üç bin altı yüz bilmem neyle başladık. Bakın akşam olmadan beş bin yüzü tamamladık. Yani beş bin yüzü gördük. Şuraları da açalım da. Ne bitmiş burada? Pi-, tavuk. Kızartma. Kızartma burada da var. Tavuk. O zaman iki tane tavuk alacağız. Eleman yerleştirsin. Boş boşuna mı seksen bin dolar veriyorsun? seksen bin dolar değil gerçi, seksen dolar. kırk iki. seksen. Abim nasıl bulamıyorsun ya? Neyse akşam bitireceğiz zaten.
Bakın şöyle gitmeyi denedim. Tamam. Böyle gittim gittim gittim. Hala ses geliyor. Geliyorum geliyorum. otuz on. <clears throat> Dur la, giremedim. Ne oluyor ya? Bakın günü kapatacağım, hızlı olun. Beklemeyeceğim hiçbir şekilde sizi. Direkt günü bitirelim. Toz şeker, tuvalet kağıdı. <clears throat> Günü hemen açalım yine. Tuvalet, tuvalet kağıdı mı düşmüştü? Oha, çok düşmüş. on beş yapalım. Hızlı hızlı satılsın. Bugün kahvede bayağı bir gitmiş ya. <clears throat> Bebeğim pahalı mahalı falan değil. Bak müşteri varken müşterinin yanında böyle şeyler söyleme. Sen o da mı pahalı? Yok işte pahalı değil abi, kusura bakma, alan almış. Şu pizzaları bir koyalım. Valla <clears throat> geldim bebeğim. Az önce seni şikayet etmiştim ama kusura bakma, çok alışveriş yapsın. Aferin sana. Güle güle. Su hiç satılmıyor, fark ettiniz mi? Bunu biraz düşürelim. üç yirmi yapalım. Bakalım şimdi ne olacak. Gaz içecek de aynı. Bunu, bunu da on yapalım. Çok fazla bir karım olmayacak ama yapacak bir şey yok.
Şu şeylere bakayım ben. <clears throat> Mesela <clears throat> ödemeleri yapalım. Ödemeler. Yok, kredi çekmeyeceğim ya. Kredilik bir işim yok. Faturalarımızı ödeyelim. Büyüme. on bir bin gerekiyormuş arkadaşlar. on bir bin. Alan sekiz alıyorum. on bir binde. Az, çok fazla bir şey kalmamış. Bir beş bin ya da kaç, beş bin dört yüz gerekiyor. Ürün lisansı. Yeşil çay. Şimdi ben bunları alsam koyacak yerim yok. Koyacak yerim olmadığı için de çok fazla bir şey yapamıyorum. Ama şöyle yaparım. Belli bir kısmı keserim. Ürünleri çok alan bir yeri keserim. Büyük bir ihtimalle. Oraya o şekilde yapabiliriz. Yani demek istediğim şu. Mesela şurası böyle ya. Bu neymiş? Kek. Kekten şurada iki, iki tane olur. Diğerleri şöyle iki tane olur. Bir sırayı öyle yaparım. Bir şey daha bakayım. Mobilyalardan. Hoparlör ne işe yarıyor ki? Yani biz müzik mi çalıyor ki? Onu merak ediyorum. Neyse, ileri zamanda onu da alırım. İki tane. Ha, ben tavukları almamışım. Hemen şuradan iki tane tavuk alayım. Bir tane kızartma alalım. on, bir, iki, üç, elli. Haklısın abim valla. Stoklar boşalıyor biliyor musun? Kusura bakma. Yorulduk ya.
Yalnız çok iyi ciro yaptık he. üç bin altı yüzle başladık. üç bin üç yüz yaptık. Yani sütün senin için nasıl pahalı olabilir ya? Allah için. Al. bir dokuz yüz yaptım. bir iki bir bir. Abim emin ol var ya. Artık şöyle tek tek yapmayacağım ya. Aklım başıma geldi. Biraz geç de olsa kusura bakma. Az önce şu rafı iç içe girdi sandım. Rafla şu şey yoğurt şey iç içe girdi sandım. Bak yine pahalı diyor. Allah için nesi pahalı ya? Hiç de pahalı falan değil. Al bak senin için iki elli yapacağım bunu. Daha demem. Günü bitirebiliyoruz mu ya? Tamam. Şimdi arkadaşlar bu bölümün daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.